Bak abi ne buldum burada.
Aa, bunlar harika.
Evet.
Bir gün burası soyulursa lazım olur diye bırakmışlar herhalde.
Ya. <laughs>
Olur mu canım? Biz onları şey için almıştık. Yeni gelen bilgisayar kablolarını taşımak için.
<laughs> Öyle mi güzelim? Bravo. Bravo. Harikasınız. Hanımefendi, acaba bize yardımcı olabilir misiniz? Verin elinizi. Verin verin, korkmayın. Kalk. Şu. Şu şurada. Şu çuvalları bunun içine koyacaksınız.
Ver ver ver.
Evet.
Ne oldu kızına? Hasta filan mı yoksa?
Nasıl?
E, kızın hasta filan da bu para onun ameliyatı için filan mı lazım oldu diyorum.
Yok hayır. Allah'a şükür sağlığı yerinde. Yani en son gördüğümde öyleydi.
En son gördüğünde mi?
Hı hı. Kızımı kaçırdılar benim.
Kaçırdılar mı?
Neredeyse bir ay oluyor onu görmeyeli. Bir aydır hiç tanımadığı, hiç bilmediği bir grup serserinin elinde tutsak benim bebeğim. Daha yedi yaşında. Kim bilir ne haldedir şimdi. Kim bilir o da aynı benim gibi ne kadar çok korkmuştur şimdi. Kim bilir o da benim gibi. Onu özlediğim gibi ne kadar çok özlemiştir annesini.
Ee, ne haber çocuklar?
İyi şef.
Şef senin ne işin var burada ya?
Durun bakayım tahmin edeyim. Beni gördüğünüzde çok üzüldünüz değil mi?
Ne?
Memoli yine delice bir plan hazırlığı içerisindeydi içeri girmek için. Ama ben gelince bütün planları suya düştü değil mi?
Heh, aynen öyle oldu şef. Cem! Şef sen iyi misin gerçekten de?
İyiyim iyiyim. Hastaneden çıkıp eve gidiyordum. Ee, Baş abi arayayım sorayım dedim ne var ne yok diye.
Başak da sana operasyona geldiğimizi söyledi.
Ve sen de dayanamayıp buraya koştun değil mi şef?
Aynen öyle oldu.
Ya şef sen daha yeni kalktın yataktan. Gidip eve dinlenseydin birkaç gün ya.
Yo yo yo. Bence benim ilacım burada. Birkaç tane kötü adam kıçı tekmelemeden asla kendime gelemem ben.
Sen bilirsin o zaman şef.
E, kimmiş içerideki?
Kürşat şef. Kürşat.
Kürşat mı?
Burada genelde telefonlara kim bakıyor? Kim bakıyor ya?
Aa, yine mi siz hanımefendi? Hay Allah. Sizi şöyle görev yerinize alabilir miyim acaba?
Pis gammaz.
Affedersiniz hanımefendi. Siz ne iş yapıyordunuz acaba?
Ben bu bankanın müdür yardımcısıyım.
Ah! Tabii ya, doğru. Tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim gibi tabii ya. Müdür muavini doğru. Ee, sizin mevkinize uygun bir iş bulmak lazım size. Aa, buldum. Siz de herkese kahve servisinde bulunursunuz.
Ne?
Acele et. Hadi hadi acele et. Acele et yoksa kahve soğuyacak. Biz kahvemizi kapının önünde alacağız.
Abi şimdi ne yapacağız?
Hı? Bekleyeceğiz. Müdür hanımın elinden kahvelerimizi içerken bizi aramalarını bekleyeceğiz. Bankaya gelen bütün telefonları bu telefona yönlendirebilir misin?
Evet, sanırım bunu yapabilirim.
İyi o zaman. Hadi başla çalışmaya. Başla.
Santral o tarafta.
Tamam hadi git. Hadi git tamam. Meltem sen de onunla git sevgilim.
Abi peki aramazlarsa?
Arayacaklar Yusuf. Merak etme. Kesin arayacaklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.